Sekizde Sağlık'ta şimdi konuğum Doktor Nihat Dik. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Evet, ben de iyiyim.
Hemen bir program enerjimiz yükseldi.
Teşekkür ederim. Ee, evet, herkese kocaman bir günaydın e, diliyorum her zamanki gibi. Ve bugün size genç kalmanın formülü vereceğim.
Formülünü vereceksiniz. <laughs>
Nasıl genç kalınıyor?
Aşılarla. Ama hocam etrafta o aşı, bu aşı, işte Barbie aşısı, gençlik aşısı, ışıltı aşısı, hyaluronik asit aşısı.
Efendim? Kleopatralar, ondan sonra Sezarlar falan ortalıkta e, dolaşıyor.
Evet. Hangisi doğru olan, ne yapacağız?
Şöyle, hangisi doğru? En doğru olanı düzenli uyku, düzenli beslenmek, güzel bir hayat yaşamak, zararlı alışkanlıklardan uzak durmak.
Evet, sizden beklenecek bir cevaptı bu.
Buna rağmen çok stresli bir işiniz var ee, veya genetik olarak olduğunuzdan daha yaşlı görünüyorsunuz ya da kolajen yapınızla ilgili aileden, millete annesinden, babasından, dedesinden, ninesinden hanlar, hamamlar, saraylar kalır. Size annenizden, babanızdan genetik olarak gözaltı morluğu, üst göz kapağı kırışıklığı, ağız çevresindeki kırışıklıklar ya da boynunuzda kuruluk, kırışıklık veya dekolte bölgenizdeki o büklüm büklüm kırışıklıklar, onlar miras kaldı.
Genetik miras. Bir elastikiyet kaybı kalır. Erken deformasyon.
Değil mi? Herkese
Ya da kilo alıp verdik. Ama böyle bir şeyler de yaptırmak istemiyoruz.
kilo aldınız, verdiniz, yanaklarınız sarkar, kaşlarınız düşer, gıdığınız böyle sarkar, boynunuz böyle kırış kırış olur kilo alıp verirseniz. Neden biliyor musunuz? Örnek vereyim. Bir balon alın elinize, şişirin. Kocaman. Bırakın. Bir daha şişirin, bir daha bırakın. Bunu üç beş kere yapın. Bakın sonra balonu tekrar havası kaçtığı halde ilk <laughs> yerine koyun. Asla eski balon değildir. Artık likra kabiliyetini kısmen kaybetmiştir. Tamamen kaybetmemiştir ama kısmen kaybetmiştir. Siz de vücudunuzdaki deriyi şişir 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 şişir, sonra bırak havası kaçsın. Ne olacak? En geniş olduğu zamanki hacmi kadar olacak.
Dolayısıyla hiçbir zaman o sıkı hali gibi olmayacak.
Kırışacak ve sarkacak. Kırışacak ve sarkacak. Bu dönemlerde ne yapıyoruz? Özellikle kilo verdiğimiz dönemlerde çok dikkatli oluyoruz. Cilt neden tekrar kendini toplayamıyor? Likra özelliğini kaybettiği için. Peki elbiseye likra özelliğini veren nedir? Lastik. Kumaşa, değil mi? Deriye likra özelliğini veren nedir? Kolajen. Elastin, fibrin. Bunlar ne işe yarar? Deli, deriye likra özelliği verir. Yani derinin gergin olmasını, hani böyle bebeklerde olur ya, dokunursun, davul derisi gibidir. Yaşlılarda dokunursun, parmak içeride kalır.
Parmak içeride kalır. <laughs>
Bir de bastığın yerde iz kalır. Ya da en güzel kırışıklık testi nedir biliyor musun?
Çekerek.
Şu iki parmağınızla alın, çimdikleyin şöyle. Bak şöyle tutun. Tutun biraz. üç saniye tutun. Tuttunuz mu? Bırakın.
Hızlı bir şekilde hemen eski yerine geri dönüyorsa deri, sizin elastikiyetiniz, kolajen seviyeniz iyi.
Elastikiyetiniz iyi.
Ama beş saniyede ya da daha fazla zamanda, üç saniyeden daha fazla zamanda bu kırışık burada kalıyor, yavaş yavaş açılıyor ama aradan on saniye geçmiş hala yeri belli.
Duruyorsa
Kolajen seviyeniz kötü. Peki ne yapacağız?
takviye alacağız.
Takviye kolajen içeceğiz. Takviye kolajen nedir? Takviye kolajen içerisinde hyaluronik asitler olur. Tip bir kolajen ya da tip üç kolajen olur. Balık ya da sığır. Tip iki kolajen olursa kartilaj, yani eklem sağlığı, kıkırdaklar için önemli olan bir kolajen tipidir. O da sırf eklem ve sporculara verilir. İşte romatoid artritiniz olabilir, osteoporoza bağlı işte şeyiniz olabilir ya da kıkırdak içi sinovyal sıvı ile ilgili probleminiz var. Bu tür eklem problemlerinin hepsinde, çünkü ben de kendimden biliyorum, balık tutarken kendimi sakatladım sol, sağ omzumu. Ee, ortopedist arkadaşım var, sporcu e, sağlığıyla ilgili yeri var Ataköy'de. Gittim, bana şey dedi, ya hocam o kadar çıkıyorsun televizyonda anlatıyorsun kolajen kolajen, İç kolajeni geçsin ya dedi, burada ben bakmayayım dedi. Dedim o kadar kolay mı?
Harika.
E dedi işte biraz eklem orada tahriş etmişsin, rahatsız etmişsin. Kolajen içersen düzelir.
Onları bağlayacak, tutacak kolajeni.
Dedim ya bu hangi kolajenden içeyim? E katkı maddesi mümkünse olmasın. Katkı maddesi ne demek? İçerisinde koruyucu olmayan, yani sıvı olmayan kolajenler daha iyi kolajen.
Sıvı olmayan.
Peki bu toz kolajenlerden ne e, içelim? İçinde B üç olsun, B beş olsun, yüksek doz C vitamini olsun, hyaluronik asit olsun, tip bir kolajeni olsun ve yüksek miktarda olsun. E bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman o zaman iyi bir kolajen çıkıyor. Ne zaman içeceğiz? Sabah mı akşam mı? Sabah da olur, akşam da olur. Benim tavsiyem akşamları. Ama olur da çok enerji verir, gece uyutmazsa o zaman sabaha dönün. Her gün bir kaşık bir bardak suya katıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. Peki deri çok çok kolajen yönünden zayıf düşmüşse e, kolajenin iğnesi de var. Ama kolajen iğnesi var.
Heh, şimdi onu soracağım hocam.
O da e, yine hayvansal e, şeyli, e, kaynaklı e, şeyler var. E, kolajen iğneleri var. Dünya genelinde, Türkiye'de de var. E, marka söyleyemediğim için ismini söylemeyeyim ama kolajen aşısı olarak e, bütün doktorlar bilir. Bunun ötesinde bir de deriyi parlatmak. Bakın kolajen deriyi parlatmaz. Elastik yapar, kırışıklıklarını alır. Şimdi deriyi hem parlatan, deriye kalitesini veren, onun içerisine nem hapsetmeyi sağlayan, deriyi o güzel kırmızı renk gösterip gergin gösteren e, hyaluronik asit ve diğer vitaminler var.
Hyaluronik asit.
E, vitamin takviyeleri, somon D N A'sı var. Biz bunların bazılarının değişik oranlarda karıştırmalarıyla oluşturulan enjectable mezoterapi ürünleri var.
Bu mezoterapi ürünlerinin zaman geliyor adı işte Fransız ışıltısı oluyor ya da Paris ışıltısı.
Kokteyl oluyor, serum oluyor.
Ee, zaman geliyor Kleopatra aşısı oluyor. Zaman geliyor ismi gençlik aşısı oluyor. Gençlik aşısı ne demek biliyor musun? Gençlik aşısı şu demek. Anti-aging ürünler artı hyaluronik asit artı belirli miktarda e, diğer amino asitlerden, yani daha çok bunlar... E, nasıl söyleyeyim size, e, böyle e, hormonsal, yani aslında uyarıcı özellikteki amino asitler içerisine karıştırıldığı zaman bunun adına biz gençlik aşısı diyoruz. Bunu küçük iğnelerle, otuz gauge dediğimiz çok çok ince iğnelerle cilde mezoterapi şeklinde yediriyoruz. Özellikle yaşlanma olan göz çevresi ve ağız çevresinde küçük küçük mezoterapi yaparak deriye bunları yediriyoruz. Tabii acır mı? Acır. Eğer anestezik krem sürmezsen. Anestezik krem sürüldükten sonra on beş dakika ile otuz dakika arasında ciltte bekletildiği zaman anestezik kremler, sonrasında bu gençlik aşısı dediğimiz e, aşıyı, iğneyi, genelde bunlar iki üç cc kadar oluyorlar veya bir cc civarında oluyorlar. Ben bunları öyle hazır değil, kendim hazırlamayı seviyorum hazır almak yerine. Bunlar böyle e, kokteyl şeklinde hazır satılıyor. Doktorlar bundan alıyor ve hastalarına uyguluyor.
Evet, öyleleri de var.
Hastanın da kırışıkları açılıyor. Cildinde leke varsa onlar azalıyor. E, tek başına elinde bir tane iğneyle bütün kadınların az çok mutlu edebileceğin bir formül bu. Ve doktorlar da bu yolu.
Evet, siz başka bir şey söylediniz az önce.
Ben çok daha başka bir şey.
Kişiye özel yapıyorum dediniz ama.
Aynen kişiye özel hazırlamak gerekiyor bunu.
Kiminin somon D N A ihtiyacı var, öbürünün başka bir şeye ihtiyacı var, öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu formülasyonlar hep aynı. Yani size de aynı. altmış yaşında bir hanımefendi geliyor, ona da aynı.
Evet, mesela bana o mantıklı gelmiyor hocam.
otuz yaşında biri geliyor, ona da aynı. Cildin kuru gene aynı. Cildin yağlı gene aynı. Onun için çok daha profesyoneli var bunun. Yani işte birinin adı Kleopatra, birinin adı Gençlik, birinin adı efendim bilmem e, Paris, Fransız, şu bu falan dan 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 gidiyor. Peki kişiye özel bunu yapmak daha doğru değil mi?
Evet, bence kesinlikle öyle.
Çok doğru. Çok doğru. Bu ne demek? Kişiye özel yapmak için bütün ilaçlardan hepsinden sizin bir e, stand oluşturmanız gerekiyor. Yatırım yapmanız gerekiyor. Halbuki ötekini tek başına bir enjektör alıp yapıyorsun. Eğer kişiye özgü yapman gerekiyorsa elinin altında en az kırk elli tane değişik ilaç olması lazım.
Hazır ürün aşı üreten firmalar var. Evet, bana da o çok mantıklı gelmiyor. Halbuki mesela benim kırışığım daha fazla. Ee, işte cildimin kur-, şey...
O zaman hyaluronik asit miktarının daha fazla olması lazım sizin aşınızın içindeki.
Evet, aynen bu.
Yani mesela e, hastanın birinin cildi çok yağlı, problemi var.
Elastikiyeti daha zayıf olan biri için. Hı hı.
O zaman onun içerisinde yağ giderici yüksek doz A vitamininin çok daha fazla olması lazım. Sizde hyaluronik asit fazla olacak. Ötekinin ışıltısı yok, cildi çok mat. Onun somon D N A miktarının çok daha fazla olması lazım.
Ama stabil herkese aynı şeyi yapmaya kalkarsan bir tanesi gelir. Ah çok başarılıydı, çok mutlu oldum der. Öteki gelir hiçbir işe yaramadı der.
Evet.
Çünkü onun cildine uygun değildi. Onun için bu tür aşıların yani cilt anti-aging mezoterapilerinin kişiye özel hazırlanması gerekiyor.
Doktorunun ona kişiye özel ilaç hazırladığını düşünün. Yani bu bir ilaç gibi.
Evet, sizin cildinizin yapısı, yaşınız, e, cildiniz neyi istiyorsa, cildinizin kuruluğu, cilt tipin buna göre ne lazımsa içine o oranlarda hyaluronik asit, o oranda somon D N A'sı, o oranda işte A vitamini, B vitamini, C vitamini, magnezyum, çinko, selenyum gibi amino asitler var.
Cilt tipim. Ben o zaman ikna olurum hocam.
Çok güzel e, şey, e, yani hücre uyarıcı çok güzel e, growth faktörler var. Büyüme faktörleri var. Bunları kişiye özel hazırladığınız zaman erkek ve kadın bunlar bile çok çok fark ediyor.
İşte geçenlerde de şöyle bir ürünle ilgili bir alerji vakası paylaşıldı hocam. İnsanlar bu aşılardan da bir miktar korktu. İşte siz az önce çok doğru bir şey söylediniz. Tam da bunun üstüne.
O aşılardan neden öyle oluyor onu da söyleyeyim.
Kişiye özel olmalı.
Aşılarda şöyle, işte gençlik aşısıydı şu, onlar da şöyle. O kadar ürünü yan yana koyup karıştırıp bir arada tutmak için içerisine koruyucu, bakteri, mantar üremesin diye içine koruyucu ya da stabilite önleyici koyarsınız.
Hmm.
Yani onları e, stabil tutmak zorundasınız, bozulmasınlar diye, birbirleriyle tepkimeye girmesin diye. Bu da işin raf ömrünü şey yapar. İşte genelde iki yıldır raf ömrü. İki yıl onu o şekilde korumak için içine bir sürü koruyucu katarsınız. Bu koruyucular ciltte alerjilere neden olur.
İşte.
Onun için diyorum kişiye özel o an hazırlanan e, mezoterapiler kesinlikle daha doğru.
Bu çok önemli bir nokta.
Adı ne olursa olsun sonuçta mezoterapidir.
Bir sürü güzellik merkezinde estetisyenler de sanki yapabilir gibi diye de sanılmasın. Bunu yapıyoruz diyenler var.
No, kesinlikle iğneli tedaviler doktorlar tarafından, sağlıkçılar tarafından.
Bu tamamen bir doktor tarafından.
Yani iğne hemşirenin eline yakışır, iğne doktorun eline yakışır. İğne ruhsat olmayan, izni olmayan, diploması olmayan, bu konuda eğitim almamış kişilerin elinde tam bir felakete dönüşür. Halbuki evet, bir taraftan hayat kurtarırken bilinçsiz tarafı, kişiler tarafından yapılınca hayat kurtarmak yerine tam tersi olur.
Dolayısıyla buna mutlaka dikkat edin.
Onun için her zaman söylüyoruz, yetkili kurumlara, yetkili kişilere e, tedavilerinizi yaptırın. Sonra çünkü geldiğiniz noktanın geri dönüşü olmayabiliyor.
Yani bunu bir kremin deri altından uygulanmış hali gibi basite indirgeyip yapan noktalardan uzak durun. Bu mutlaka doktorunuzun içeriğini sizin için hazırladığı, mutlaka doktorunuzun uyguladığı, hangi sıklıkla uygulayacağını da o biliyor, size göre belirliyor.
Evet, öyle bir şey yok. Mezoterapilerde genelde şey üç haftada bir yapılır ama hani böyle kolaylık olsun diye iki haftada ya da dört haftada bir yapıldığı da oluyor.
Böyle olmalı.
Ya da işte sıkıştırılmış paketler oluyor, haftada bir e, yapılıyor. Ama en doğrusu iki üç haftada bir yapmaktır.
En büyük avantajı Avantajlarından bir diğeri de ifade değişikliği yapmaz, sizi değiştirmez.
Mezoterapinin hiçbir ifade değişikliği olmaz bakın. Dolguyla ufak tefek oynarsınız. Yani dolguyla yüz şekillendirme yapabilirsiniz. Botoksla kaşları şeytan kaşı yaparsınız. Ya da e, uzman bir doktora gittiyseniz, işini iyi yapan bir doktora gittiyseniz botoks yapıldığını bile kimse anlamaz. Ama e, yani eğer şeytan bakışlarınız olduysa, ha, şeytan bakışlarınız olduysa o zaman doktorunuza sorun bunun hesabını.
Dozunu kaçırırsanız
Çünkü o sizden kaynaklanmıyor. Doktordan kaynaklanır. Eğer mezoterapi yaparsanız bunu hiç kimse anlamaz ve mezoterapide en önemli olan şey de şudur. Ürünlerin doğru seçimidir. Çünkü mezoterapi yapmanın eğrisi ya da doğrusu yok. Derinin altına girip papül yaparak iğne yapmak. Bunu herkes yapar zaten. Hemşire de yapar, doktor da yapar. Her doktor yapar. Ama ürünleri, o kişiye özel ürünleri doğru seçip o ürünleri o şırınganın içerisine koyup hemen anlık olarak ona vermek, işte bu uzman işidir.
neyi enjekte edeceğini bilmek, doktor olmanın farkı da buradan gelir zaten.
Konuya hakim olmanın farkı bu. Konusunda uzman olmak. Bir de şöyle bir şey var. Mezo P R P denen bir şey var. Mezo P R P'de şöyle bir şey. Kanınız alınır, santrifüjde çevrilir. Ortadaki buffy coat kısmı dediğimiz trombositten zengin plazması alınır ve onun içerisine cildinizin eksik olan malzemeleri konulur. Bunun adı Mezo G R P. Yani growth faktörden zengin plazmalı mezoterapi. Eh, attan büyük deve var. Ondan da büyük fil var. Zaten böyle gidiyor.
Bunun diğerine e, göre artıları nedir hocam?
Artıları şu, normalde biz e, epitelyal growth faktör dediğimiz ya da diğer e, tetikleyici e, büyüme faktörleri dediğimiz şeyleri biz doğadan, bitkilerden, oradan buradan elde ederiz. Oysa sizin kanınızın içerisindeki trombositte bunlar hem de dört dörtlük yüzde yüz size tam uyumlu olarak bulunmakta. Biz sizin kanınızdaki büyüme faktörlerini alıp vücudunuzdaki, derinizdeki eksik olan hyaluronik asit, somon D N A'sı, vitaminler, mineraller, amino asitlerle karıştırıp da size verirsek ne olur?
Daha flash etki olur sanki.
Çok daha hem flash etki olur hem de hiç alerjik reaksiyon olmaz. Neden? Çünkü kendi otolog, yani kendi kanınızdan elde ettiğim büyüme faktörlerini sizde kullandım.
Kendi kanınızdan.
Bir de eksik olan hyaluronik asitinizi, somon D N A'nızı ya da işte vitamin, mineral, amino asitlerinizi sizde kullandım. Bu durumda alerji riski iyice düşer. Çünkü growth faktörler kısmen alerjiktir doğadan elde edilenler.
Hmm.
Halbuki sizin kanınızdan elde ettiğim growth faktör
Zaten vücudumun kullandığı, her türlü iyileşme için kullandığı şey.
tabii vücudunuzda zaten var. Zaten kemiğiniz, deriniz, saçınız her yerinizde aktif e, rol oynayan ve onları yapılandırıcı, onları tamir edici özelliği olan kendi kan pulcuklarınızı kullandım.
Hı hı.
Bir de bunların içerisine cildinizin eksik olan ürünlerini koydum.
E daha bundan iyi, daha bundan iyi tedavi bulamazsınız.
Daha ne olsun? Peki hocam size gelen biri o zaman neye göre mezoterapi istesin sadece? Neye göre mezoterapi P R P istesin?
Onlar hiçbir şey istemesinler. Çünkü onlar ne isterlerse istesinler.
Size bıraksınlar.
Hiç kimse istediğini alamaz benden. Çünkü ben onları muayene ederim. Ne gerekirse ben söylerim.
Kime hangisi gerekiyorsa doktorunuz onu yönlendiriyor efendim.
E kesinlikle öyle olması lazım. Çünkü e, manav değilim ki elma satayım, portakal satayım. Geliyor bana. E, işte ben şurama şu kadar şundan istiyorum. Ben de diyorum ki elma yok, portakal vereyim sana. Onun kararını ben veririm. Ne lazımsa onun kararını ben veririm. Çünkü parayla elma portakal satmıyorum.
Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, kocaman e, yine herkese günaydınlar olsun.
Sizi ağırlamaktan her zaman keyif duyduk.
Rica ederim. E, herkese e, güzel, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Doktor Nihat Dik bizlerleydi. Bugün gençlik iksirini, gençlik aşılarını anlattı bize. Kleopatra aşısını anlattı. Mezoterapi P R P, G R P'yi anlattı.
Gerçek, gerçekte ne olduklarını anlattık.
Evet, ben artık bundan sonra kafa karışıklığı gitmiştir diye düşünüyorum. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.